Ha! Şşş. Ha! Şşş.
Uyan baba uyan. Büyük savaş başlıyor.
Ha! Ha! Ne büyük savaşı oğlum?
Baba savaş var savaş.
Ana ne savaşı var oğlum? Nereden öğrendin?
Posta geldi baba, posta kapıda.
Dur bakalım neyin savaşı bu? Ana harbiden de posta gelmiş. Merhaba çocuklar. Ben sunucu. Bugün büyük savaş günü. Siren Kafa ve katil bebek Chucky savaşacak. Bu savaşa kesin gelmeniz gerek. Ödüllü bir savaş olacak. Kazanan on bin elması alacak. Büyük savaş başlıyor.
Ana on bin elmas, on bin elmas ödüllü.
Evet oğlum. Harbiden de ödüllü. Arkadaşlar, büyük savaşa gidebilmemiz için sizlerin şu anda videoyu durdurup, videoyu beğenip, kanala abone olup bildirimleri açması lazım. Şu anda kontrol ediyorum. Herkes videomuzu durdurmuş, videoyu beğeniyor, kanala da abone oluyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Büyük savaşa gitmemiz için videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle. Şimdi büyük savaş nerede? Nub amca duyuyor musun bizi?
Duyuyorum çocuklar, içeriye gelin, kapı açık.
Tamam Nub amca, geliyoruz.
Nub amca, büyük savaş mesajı sana da geldi mi?
Hayır çocuklar, sadece size gelmiş. Büyük savaş başlıyor.
Madem bir tek bize geldi, sen nereden biliyorsun?
Sen bizi kandırıyorsun Nub amca.
Ana kandırmıyorum la. Ee, aslında bana da gelmiş olabilir. Fakat ben savaşa gitmeyeceğim.
Niyeymiş o?
Çünkü siren kafayla katil bebek Chucky savaşacak.
İyi ya işte, savaş izleyeceğiz.
Aynen öyle Nub amca. Bunda ne var ki?
Çocuklar, eğer oraya giderseniz ee, çok kötü şeyler olabilir.
Bırak bu işleri Nub amca. Hiçbir şey olmaz. Savaşın yerini biliyor musun?
Biliyorum tabii ki de. Benim evin arkasında bir arena var. Orada savaşacaklar.
Koş baba koş. Savaşın yerini öğrendik.
Evet oğlum. Öğrendik fakat Büyük ihtimalle savaş burada olacak.
Ama mama, belki de Nub amca haklıdır. Belki de gitmememiz gerekiyor.
Hayır oğlum, Nub amca abartıyor. Bence gitmemiz gerek. Sonuçta Siren kafayla e, katil bebek Chucky savaşacak.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben Siren Kafa.
Ben Katil Bebek Chucky. Savaşa hoş geldiniz bakalım.
Anne, anne ne oluyor? Birisi küçücük, diğeri ise büyük. Ne yapacağız baba?
Bilmiyorum ki oğlum. Ana bunlar çıldırmış. Merdiven de yok. Ana sunucu amca ne yapıyorsun?
İyiyim çocuklar. Bugün büyük savaş başlıyor. Gördüğünüz gibi Siren Kafayla Katil Bebek Chucky savaşacak.
Bunu zaten biliyorduk sunucu amca. Peki on bin elması nasıl alacağız?
Şimdi çocuklar on bin elmas alabilmek için doğru takımı seçmeniz gerek. Gördüğünüz gibi ya Siren Kafa ya da Katil Bebek Chucky.
Ama sunucu bu e, saçma bir şey sonuçta. Küçük zombi katil bebek Chucky seçse, ben de siren kafayı seçsem, aramızdan biri kazansa zaten elması alacak.
Aynen öyle aslında. Haklısınız. Ana biz bunu nasıl düşünemedik la?
İşte siz, siz, e, neyse söylemek istemiyorum. Tamam, savaşı başlatalım.
Tamam o halde. Küçük zombi sen katil bebek Chucky mi olacaksın?
Aynen öyle. Babam da siren kafa.
Evet, ben siren kafayı severim.
Ben seni sevmem zombi baba. Seninle aramızda büyük savaşlar oldu.
Haklısın siren kafa, özür dilerim. Ama sen benim takımımdasın. Küçük zombi de katil bebek Chucky ile.
Ana küçük zombiler biz seninle miyiz?
Aynen öyle katil bebek Chucky. O salakların işini bitireceğiz.
Ana bitirebilecek miyiz la?
Bitireceğiz tabii, güven kendine.
Hadi oğlum, savaş başlamak üzere. Biz arena dışına çıkalım da. Ana bu merdiven nasıl geldi buraya? Merdiven yoktu burada.
Baba, cinler bastı, cinler, hayaletler geldi.
Korkmayın çocuklar. Orada merdiven olmadığını fark ettim. Ben de hemen merdiven döşettim.
Ne ara yaptın bunu sunucu amca?
Yaptım işte, özel yetenekler diyelim.
İyi o halde. O halde koltuğuma oturdum. Savaşı izliyoruz. Hadi çocuklar, savaşın.
Baba savaş başladı, görüyor musun?
Görüyorum da oğlum. Koltukta otururken fazla izleyemiyorum. Siren kafa, katil bebek Chucky ne yapıyorsunuz?
Onu durduracağım. Katil bebek Chucky'nin hiçbir şansı yok.
Sen bittin siren kafa, bittin. Aa, yanıyorum. Küçük zombi su getir.
Anne ben suyu nereden bulayım, suyu nereden bulayım?
Bul işte. Aa, bu siren kafa çok güçlü.
Hayır, ne yaptın küçük zombi?
Artık seninle savaşacağım baba.
Olmaz, olmaz. Bunlar bana tek atar. Dur küçük zombi atayım deme. Sen git bakayım aşağı.
Yes be, ben kazandım bu savaşı ben.
Ana bu olamaz. Ee, siren kafa, ee, bayıldın.
Aa, mama öldürdü baba beni, katil bebek Chucky öldürdü.
Bu olamaz. Koş oğlum. Ondan intikam almamız gerek. Katil bebek Chucky, seni savaşacak kişi biz değildik. Siren kafa.
Olsun, bu savaş benim olacak. On bin elması ben alacağım. Hayır! Savaş kurallarına ihlal ediyorsun katil bebek Chucky.
Baba onu nasıl yeneceğiz?
Yeneceğiz oğlum. Şurada bir sandık var. Galiba sandığın içinden silah çıkacak.
Açıyorum baba sen de.
Aç oğlum aç. Ana buradan bombalar çıktı. Çok iyi oğlum. Katil bebek Chucky, gel bakalım buraya.
Siz bittiniz oğlum. Aa, sunucu. Aa, öldüm.
Anne katil bebek Chucky öldü.
Evet oğlum. Katil bebek Chucky öldü. Anlaşılan o ki siren kafa ona acayip darbeler indirmiş. Ne oldu katil bebek Chucky? Tek vuruşa öldün.
Hayır. Geri döneceğim. Ölüyoruz la. Aa.
Öyle de ölürsün işte.
Siren kafa bu savaşı katil bebek Chucky kazandı.
Hayır. Aa!
Tebrik ederim çocuklar. Bu büyük savaşın sonuna geldik. Aslında Katil Bebek Chucky kazandı fakat biz beraberlikle bitiriyoruz.
Yes be yes yes yes.
Aynen öyle, yaşasın. O halde on bin elması ne zaman verirsiniz?
Banka hesabınıza transferi yaptım. Birazdan geçer.
İyi o halde, güzel. Arkadaşlar, bugünün videosunun sonuna geldik. Sizler de lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.